Hanımlar beyler, şu anda izleyeceğiniz görüntüleri Serdar Ortaç'la lütfen bir, bir, birebir tutmayınız. Uzun saçlı karabiber hallerini, el kol hareketi, onları unutuyoruz, siliyoruz abicim.
Yok abi, unutmuyoruz. O haller var abicim, var kardeşim.
Onlar yok. Ya radyoydu ya müzikti. Ya karabiber çıkacaktı ya radyoculukta devam edecektim.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Hüngür ağlamasın diye böyle bir iki tane okutturacağız ona. Gel bir tane söyle gel.
Nasıl olsa unutulmuyor şarkılarım. Gamzelimi unuttunuz mu? Gamzelimi okuyalım.
Haydi gamzelim gece yanar tenim, haydi gamzelim bu gece raks edelim.
Ser ne demek? Baş demek.
Ser, baş.
Hani serhoş.
Aynen öyle.
Sarhoş diyoruz. Aslında seri hoş. Yani kafası hoş. Sar, bazı sar... Hı?
Benim kafam boş.
Kafası hoş. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun.
Yüreğimden yaralı.
Bizim hikayemiz
Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
doksan dokuzda kaldı. Sene iki bin altı. Şu an otuz beş yaşındayım ve bir daha asla ne olursa olsun aynı hatayı yapmam.
Utanmam, yenilmem mutsuzluğuma. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım.
İbrahim Tatlıses'e de Serdar şarkısı okuttum ya. Daha bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Madem e, bunalıma girmek istiyorsunuz, bu bizim için daha kolay. Sizi hemen bunalıma sokacağız.
Hepiniz duygusalsınız.
Evet.
Allah cezanızı verecek.
Sana değmez, bu sitemler sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin. Adını andıkça titrerim hala.
Var mı benim gibi aşka müptela? Muhabbet denilen püsküllü bela. Sanmayın başımdan az geldi gel.
İbrahim Tatlıses! Binlerce dans, binlerce dans, binlerce dans, binlerce dansöz var. Arkadaşlar eskiden olan olaylar için mesul değilim. Ben hayatıma otuz sekiz yaşından sonra yeni başladım. Yani bu sene. O yüzden onları kabul etmiyorum. Hayat beni neden yoruyorsun? Madem çok günah, oyunu sen bozuyorsun.
Muhteşem ya, vallahi muhteşem.